Merhabalar, ben Züleyha Karaoğlu. Bu eğitimde ihracat yönetim modülü ile ilgili detay bilgiler sizlere aktarılacaktır. Eğitimimizin kodu sıfır altı sıfır bir sıfır sıfır bir. Bu eğitimde ihracat yönetim modülü ile ilgili temel bilgileri sizlere sunacağız. Bu eğitim tamamlandığında ise ihracat yönetim modülü ile ilgili bilgi sahibi olacaksınız. Birçok işletmenin hızlı bir şekilde büyümesini sağlamak ve pazarda etkin bir konuma gelebilmek gelebilmesi için ihracat süreçlerinin detaylı ve hızlı bir şekilde takip edilebilmesi kritik önem arz etmektedir. İhracat yönetim modülü ile firmaların ihracat süreçlerini hızlı ve detaylı şekilde takip edebilmesi mümkün olmaktadır. İhracat yönetim modülü ile yapılabilecekler neler dersek ana hatlarıyla ihracat tanıtım kartlarınızın programa tanıtılması, tanıtmış olduğunuz ihracat tanıtım kartlarına bağlı sipariş evraklarının girişi, yine tanıtmış olduğumuz ihracat tanıtım kartlarına bağlı ihracat irsaliyelerinin, ihracat faturalarının programa girilmesi, ayrıca tanıtmış olduğumuz bu ihracat tanıtım kartı ve faturalara bağlı olarak packing listlerin, menşe şehadetnamesinin, A T R belgesi, Euro bir dolaşım sertifikası, Form A, döviz alış belgelerinin girişini yapabileceğiniz gibi belge parametrelerinin de girişini sağlayabilirsiniz. İhracat yönetimi modülünde yer alan zenginleştirilmiş raporlar ile ihracat hareketlerinizi ayrıntılı şekilde inceleyebilirsiniz. Proforma alınan sipariş raporlarınız, ihracat için vermiş olduğunuz siparişlerinizin detaylı raporları, örneğin genel amaçlı sipariş raporu, stok sıralamalı ihra-, ihracat sipariş raporu, carilerinize bağlı olarak cari sıralamalı ihracat sipariş raporu, stok seçimli ihracat sipariş raporları, yine cari seçimli ihracat, ihracat sipariş raporları, İhracat siparişlerini sevkiyat raporlarını da yine raporlar menüsünden alabilmektesiniz. Detayları ise genel amaçlı ihracat ve siparişin sevkiyat raporu, stok sıralamalı ihracat ve siparişin sevkiyatı raporu, cari sıralamalı ihracat siparişin sevkiyatı raporu, stok seçimli ve cari seçimli sipariş sevkiyat raporları, ihracat döviz saydırma raporları, yine, e, aynı menüde yer alan ihracat istatistik raporları, ihracatın mallara göre dağılım raporu, örneğin ihracatın firmalara göre dağıtım raporu, ihracatın ülkelere göre dağ-, dağılım raporu gibi raporları da alabilirsiniz. Ayrıca ihracatınıza bağlı olarak detay raporları da raporlar menüsünden alabilirsiniz.
İhracatınıza bağlı olarak hak ediş raporlarını, satışlara ilişkin yüklenilen K D V listesini, vergi daireleri için gerekli olan raporları alabilirsiniz. Vadesi geçmiş ihracat alacakları raporunu da yine raporlar menüsünden alabilmektesiniz. Bunun yanı sıra listeler menüsü ile ihracatınızın bağlı olduğu faturalarınızın, siparişlerinizin ve e, evraklarınızın, ihracat kartlarınızın detaylı olarak evrak tarihine göre ya da evrak numarasına göre listelerini alabilir. İhracat faturalarınızı evrak no sıralamalı ya da tarih sıralamalı olarak raporlar, listeler menüsünden yine alabilmektesiniz. İhracat yönetimi ve uygulamalar eğitimimiz burada son bulmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.